Sen yalan söylüyorsun farkındayım ama hani devam ediyor.
Hı hı.
Nasıl yaklaşmalıyım?
Şimdi çocuğa bazen şu olabiliyor. Şimdi yalan diyorum ya, hepimizin, yani birçoğumuzun kırmızı çizgisi.
Hı hı.
Biz de tetikleniyoruz. Yani o yalan söylediğini fark ettiğin anda çok sert yaklaşabiliyorsun.
Evet.
Yani hani diyorum ya, bu benim de kırmızı çizgim. Ben de yapabiliyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ama gerçekten en önemli şey, her konuşmada söylüyoruz ya, işte rol model olmak önemli ebeveyn olarak diye. Yani bu konuda da işte kendimize örnekler vererek, işte hani cezadan kaçınıyorsa. Bir kere şu şey önemli. Önce onu söyleyeyim. Bunu sadece bir olay olduğu zaman değil de yani hani günlük işte sohbetler, konuşmalar, her fırsatta. İşte mesela şey vardır çok klasik, işte yalancı çoban hikayesi.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle bunu hikaye anlatırken hani anlatmak çocuğa. Yani sadece olay olduğunda değil de ya da hani yalan üzerine olduğunda hani böyle demeç verir gibi işte böyle didaktik bir yerden değil de aslında günlük konuşmalara, işte hani nasıl işte diş fırçalamayı öğretmeye çalışıyoruz, yemek yemeyi, işte uykuyu falan.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunları öğretir gibi aslında hani bunu da mutlaka konuşmalara dahil etmek gerekiyor.